Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Neydi bugün oyunumuzun adı?
Kulaklıkla anlat bakalım.
Tabii kulaklıkla anlat bakalım. Tabii bugün yine konuklarımızdan biri ablam. Diğeri kardeşim. Yani konuk dediğimiz aslında bu hepimizin kanalı. Ee, şöyle bir kelimelerimiz var elimizde. Nasıl yapalım oyunu sence? Yani şey mi olsun? Hepimiz birbirimize anlatacağız da nasıl anlatalım yani? Çünkü üç kişiyiz. O zaman şey yapalım ya. Dur dur bekle. Mesela sen bana anlat, Memnuş'a anlat. Ben sana anlatayım, Memnuş'a anlatayım.
O bana anlatsın, o sana.
Aynen.
Tamam.
Tamam. Herkes hem iki kere anlatmış olur.
İkişer tur anlatmış olsun.
Ee, şey yapalım. Bildikçe bir dakika süre verelim. Bir dakika boyunca kaç tane kelime bilirse her bildiği kelimeye artı koyalım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Okey. Haydi bakalım.
O zaman ilk kim başlıyor?
Ben anlatayım. Ben büyüğüm. Bu sefer ben başlayayım.
Kim anlatacaksın?
Sana anlatayım. Sonra Memnuş'a anlatayım.
Tamam.
İlk Memnuş'u anlat o zaman.
Tamam, ilk Memnuş'a anlatalım hadi.
O zaman ilk Memnuş'u anlatsın. Memnun'e kulaklık takacak müzik müzik dinleyerek yüksek sesle. Ablam da burada kelimeleri ona söyleyecek. Tabii çıkan kelimeler. Burada bir sürü kart var. Sonra e, yer değiştireceğiz. Ben arka tarafta onlara süre tutacağım. Bir dakika süreleri var çünkü. Şimdi gelin arkadaşlar videomuza geçelim.
Bakalım.
Şöyle vereyim.
Şarkı açtın mı?
Şey, evet. Başlayayım mı?
Başla.
Hadi başla bakalım.
Süreniz başladı.
Duyuyor musun?
Kapat. Aa, YouTube ekranı <laughs> kapat.
Ya üf, dur tamam. Başladı süre.
Ma, te, ma, te, ma, tik.
Ne? Matematik.
Sen niye heceliyorsun?
Duymuyor ya.
Tamam. Memnuş artı. Şöyle kulakları bastır.
Balık.
Ne?
Balık.
Anlamıyor.
Balık.
Anlamıyorum.
Bilemedin mi paste?
Pas.
Müzik. Müzik.
Müzik.
Kilo. Kilo.
Anlamıyor.
Kilo.
Pas.
<laughs> Hayvan.
Ne?
Hayvan.
Hayvan.
Son on beş saniye.
Anam bil bil. Sabah.
Anlamıyorum.
Pasta o zaman. Hop.
O kadar da pas geç hakkı olmasın ya.
Üç olsun.
Bitti. Süre bitti.
Bitti mi? Tu rezil bir bilim.
İki tane bildim. Bitti.
İki tane bildin.
Çıkart kulağını.
Anlamıyorum ki.
Sen anlamıyorum değil.
Ay çıkardım.
Kelime öğretmen lazım orada.
Kelime türetmen lazım. Böyle söyle.
An- böylesi. Anlamıyorum. Anlamıyorum.
<laughs> Anlamıyor ama ağzına anlayamıyor.
A- ağzında senin de tekrarlaman lazım. Tamam o zaman. Dur ben geçiyorum o sıraya.
Evet.
Bunları geri karıştırayım mı içine?
Ben arkaya geçiyorum.
Karıştır. Şey burada bir sürü kart vardı al. Şimdi ben geliyorum.
Haydi gel bakalım.
Bak burada hem süre tut hem benim
Alalım.
Tamam.
ne kadar bildiğimi şey yap. Artık koy bildikçe. Hadi bakalım. Dur.
Baş, dur. Ben başla deyince. Duyuyor musun?
Duymuyor.
Başlat süreyi. Biber.
Başlattım.
Biber. Biber.
Biber.
Evet doğru bildin. Konuşmak.
Domates.
Konuşmak.
Domates.
Konuşmak. Ko.
Do.
Nuş.
<laughs>
Ko. Konuşmak.
Dondurma.
Ya konuşmak.
Konuşmak.
Evet bildi. Oh. Cami.
Cami.
O bildi la. Duyuyor musun?
Ne?
Hızlı. Hızlı. Hızlı.
Niğde.
Oha. Hızlı.
Ne?
Bir şey söyle. Hızlı.
Iğdır.
Hızlı.
Has. Dur müzik durdu. Sonra devam.
Yüzmek.
Ne?
Yüzmek.
Yüzmek.
Evet bildi. Bebek. Bebek.
Bebek.
Evet. <laughs> Evet.
Vallahi.
Vallahi.
Kaç dakika kaldı?
Süre bitti. Süre bitti.
Tuh ya. Ya. Ilığı nasıl mide diye dedin ya.
Neyi?
Konuşmak diyorum, domates diyor. <laughs> Ya.
Ya yok artık ya.
Sıra kimde? Sen anlat şimdi bize.
Tamam ben anlatayım.
Hadi geç bu tarafa.
Dur orada dur artık. Sen <clears throat> şey yap oradan.
Ha. Şunu aç.
Hadi.
Kaç tane bildim?
Beş.
Beş tane. Vay anasını.
Evet.
Sen kaç tane bildin? İki tane değil mi?
İki tane Allah.
Sen kelime türet.
Ver.
Aç şunu.
Dur oyun değil.
Hı. Haydi bakalım sıra bende. Ben kesin saçmalarım şimdi. Düzgün şeyler söyle bana.
Tamam. Ay.
<laughs>
Ona kulak içi kulaklık verdim. Bundan duyuyor bizim dediklerimizi, o yüzden. Başlıyorum. Memnun süre.
Tamam. Başlattım.
Başla. Anlamak.
Araba.
Anlamak.
Araba.
Anla.
An.
La.
Anne.
Anlamak.
Anlama.
Ye ayu ayo mak. Anlamak.
Anlamak.
Evet doğru. Sebze. Sebze.
Temizlik.
Sebze.
Cami.
Sebze.
Yavaş söyle.
Sebze. Sebze.
Seb.
Z.
C.
Z. Z. Z.
Sebze.
Yes. <laughs> Üzülmek. Üzülmek.
Uçurtma.
Üzülmek.
U.
Üzül. Ü.
U.
Ü. Ü.
U. U.
Ü. Ü.
Uyu.
Üzülmek.
Uyumak.
Üzülmek.
Anlamıyorum, geç ya.
Kayak.
Kayak.
Süre bitti. Süre bitti.
Bitti. Bit, bildi bildi, bir tane daha artık koy.
Bir tane mi?
Ne oldu?
Bitti bitti. Süre bitti.
Bitti.
Ha?
Finish.
Tamam, sıra Memnuş'a
Memnun anlatacağım.
Ben de.
anlatıyorum ben.
Hadi bakalım.
Ben geçiyorum.
Memnuş gel bakalım buraya.
Geldim.
Kulakları bastır şöyle, tamam
Kaç tane bildim ben?
İki.
mı?
Abo üç tane bilmişim ya.
Ay üç pardon.
Tüh.
Bırakma, bastır şöyle.
Tamam.
Anlaşılıyor.
Bunu sık. Hı.
Tamam mı? Ben tamamım.
Tamam. Açtın mı müziğini?
Açtım.
Bir, iki, üç, başla.
Çiçek.
Çekiliş.
Çiçek.
Sakız.
Çiçek.
Ciklet.
Çiçek.
Çiçek.
Yes.
Evet.
Aktarmak. Ak.
Ak.
Tar.
Akıl.
Ak.
Ak.
Tar.
Aklan.
<laughs>
Akıllan.
Aktarmak.
Ak.
Tar.
Tar.
Mak.
Mak. Aktarmak.
Yes.
Evet, iki.
Müzik. Müzik.
Üzüm.
Müzik. Müzik.
Müzik.
Yes. Bu çok uzun ya. <laughs> Kaçarı. Kaçarı.
Karınca.
Kaçarı. Kaçarı. Ça.
Kazak.
Kaça.
Kaza.
Kaç.
Bitti bitti.
Ya yok artık böyle bir şey ya.
Bitti mi?
Bitti.
Kaçarıya kazak dedin ya.
Ne dedi?
Kaçarıya kazak dedin.
Kaçarı mıydı?
Lan düştü ya. Kaçarıydı ya. Şimdi sen bize anlatıyorsun.
Ben anlatıyorum.
Tam buradayken anlat.
Aynen.
Al.
Hı.
Artı koydun değil mi buna? Kaç tane bir de?
Üç tane bildin.
Beş oldu o zaman bunu.
Evet.
E o zaman şimdi ben daha bilmedim daha şu an.
Berabersiniz şu an. Hayır yani beş beşsiniz de.
Şuradan şu.
Tamam.
Şimdi başlayacağım.
Şey. Tamam. Hadi bekle. <clears throat> Yanlış.
İkinci turumuz başladı.
İkinci tur çoktan başlamadım ya.
Başladı başladı.
Evet.
Çok bağırmadan söyle.
Tamam. Başlattın mı?
Açsın müziği.
Başla.
Başla.
Kaşkol.
Ne?
Kaşkol.
Bağırma.
Eşek.
Kaşkol.
Kaşkol.
Evet.
Memnuş çok bağırıyor.
Doğru mu?
Evet bildin.
Abanmak. A.
A.
Ban.
Abla.
Abanmak.
Efendim.
Apartman.
<laughs> Abanmak.
Abartma. Abartmak.
Abanmak.
Bir daha söyle. Pas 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 geç.
A. Çok uzun. Avunmak. A.
Avun, avunmak.
Evet.
Evet. Çok uzun bunlar ya. Gergedan. Ger. Ge. Dan.
Bir daha söyle.
Gergedan.
Gergedan.
Evet.
Evet.
Damizlik.
Ne?
Damizlik. Da.
Damızlık.
<laughs> Evet evet o damızlık.
Damızlık mı?
Doğru.
Yemin et.
Evet.
<laughs> Berlin.
Ne?
Berlin.
Bazlik.
<laughs> O ne be?
Berlin.
Ne?
Berlin.
Bazlik, ba bazlık. Ne diyor?
Bitti bitti bitti.
Bi- bitti mi?
Bitti. Berlin diyor, bu da Bazlik diyor.
Berlin.
Ne diyor?
Berlin.
Berlin diyor. Sen de Bazlik diyorsun.
Tamam. Abla gel.
Geliyorum.
Şunu alacağım.
Tamam, sana anlatacak.
Çok uzun kelimeler var ya.
Sonra bitecek.
Bir tur daha dönelim bence ya.
Tamam dönelim.
Bakalım duruma bağlı.
Evet.
Dur, bu burada kalsın.
Bu orada kalsın.
Şimdi sen geçiyorsun.
Aç bunu.
Geç bakayım.
Aç bunu. Geliyorum.
Tik ya. Eski şifrem geç. <clears throat> Hadi bakalım.
<clears throat> Hazır mısın? Başlıyorum. Kargaşa.
Ne?
Kargaşa.
Kar. Karlamba.
Kar.
Kar.
Ga.
Dan.
Ga.
A.
Kargaşa.
Karınca.
Kargaşa.
Karınca.
Lakap. La.
Hecele hecele anlamıyorum.
La.
Da.
La.
Da.
La. La.
Sa.
La.
Ka.
Lakap.
Kalıp.
Lakap.
Anlamıyorum.
Replik. Replik.
Hadi.
Replik.
Hiçbir şey bilmiyorum. Pas geç bilmiyorsan.
Replik.
Rap.
Rep.
Rap.
Lik.
Replik.
Tamam doğru.
Yılışmak.
Çıkmak.
Y.
Yık.
Lış.
Çıl.
Y. Yılışmak.
Sıç.
<laughs> Devam bitiyor.
Yılışmak.
Çıkmak.
Yılışmak.
Sıçmak mı ne?
Bitti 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 bitti. Finish finish bitti.
Yılışmak da.
Bitti bitti. Durdursana. Bitti.
Sıçmak demedi mi bu ya?
Ya ne sıçma ya sen de.
Yılışmak ya, yılışmak.
Oha ben. <laughs> Pardon, çok yanlış anlamış. Anlamıyorum işte. Hecele böyle kelimeleri A, ra, ba desen bir anda söylüyor.
Heceliyorum zaten. Evet.
Tamam.
Şimdi sen mi?
Haydi sıra kimde?
Sen bana anlatacaksın.
Devam. Bir tur daha dönelim.
Hazır mısın?
Hadi.
Kulakları bastır biraz böyle.
Bastır.
Senin de şeyden giriyor ses. Bas.
Tamam mı?
Başla.
Sa, la, ta.
Sarımsak.
Sa, la, ta.
Sa.
La, la.
Salça.
Sa, la, ta.
Salata.
Evet. Yanlış. Yanlış.
Ranza.
Yanlış.
Aygıç.
Oha, yanlış.
Oha ya. <laughs>
<laughs> Anlamıyorum.
Ya.
Ran.
Yan.
Radyo. Ran.
Yanlış.
Rangıç yan.
Geç geç. Şişman.
İçmek.
Şişman.
<laughs>
Şişman da şişmanın ne alakası var?
Şişman. Şiş.
Su.
Şişman.
<laughs> Ya.
Şişman.
Geç.
Allah'ım ya. Kı. Kı.
Son on saniye.
Ü.
Kı.
K.
Ha, yaz.
Klas.
Kıyas.
Kıyas.
Evet.
Tamam bildi.
Düğün.
Süre bitti.
Odun. Bitti mi?
Ha, odun. Bitti.
Bitti.
Evet. Sıra abim geçiyor.
Tamam ben geliyorum.
<laughs> Karıştıralım şunları biraz.
Hadi bakalım. Çok bağırmayın, komşular gelecek ha.
Bir şey olmaz ya.
<laughs> Sen çok bağırıyorsun.
Ya benim eşarbım olduğu için kulaklıkları önceden taktığım için algılayamıyorum.
Bana söylerken de çok bağırma. Çok bağırıyorsun sen.
Çünkü kulağımda kulaklık var. Başlayalım mı?
Tamam.
Başla.
Başla.
Baş.
Di, ya, fon. Di, ya, di.
Kira. Kiralamak.
Di, ya, fon.
Mik, mikrofon.
Di, di, di,
Ni. Di.
ya, di, ya, ya, ya.
Dira. Dira. Da. Pas pas. <laughs>
Ay, şef, kat.
Şefkat.
Evet. Vergi.
Fevzi.
Vergi.
Terzi.
Ver.
Ver. Verdi.
Vergi.
Vergi.
Gi. Heh.
Ha.
Evet. Si. Nir. Le. Si. Nir. Le.
Ti.
Si.
Sigara. Si.
Si. Nir.
Zil. Zi.
Nirle. Si.
Zilli.
Nir. <laughs>
Pas. Pas.
Ne dedi ya? An. An. La.
An.
Ma.
Anlama. Bildin mi?
Süre bitti.
Evet.
Süre bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam.
Evet bitti.
O zaman ben buradayken sana anlatayım.
Aynen.
Sana bana anlat bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ya bu şarkı da çabuk bitiyor ya.
Şuradan başlat.
Başlattım.
Başlat. En baslı o var. Başlattın mı?
Başlatmadım daha.
Başlat.
Tamam.
Yılışmak. Yı.
Hıç.
Yı.
Hı.
Yı.
Şı.
Yı.
Hıç.
Yılış.
Hıçkırık.
Yılışmak. Yı.
Sürtünmek.
Ya. <laughs> Yılışmak.
Hıçkırmak.
Yı.
Hı.
Geç ya. A.
A.
Çık.
Yu.
A. Çık.
Arı.
Açık.
Ayı.
Açık.
Açı.
Açık.
Açırmak. Acı.
Açık.
Aç.
Açık.
Karnım aç.
Açık açık.
Geç ya.
Ya vallahi sen, sen.
Ya. <laughs>
Bu çok uzun. Sevmek.
Sevmek.
Evet. Akıllı.
Ayı.
Akıllı.
Arı.
Akıllı. A.
A.
Kıllı.
L.
L, l mı diyorum? A. Kıllı.
A. Acık bağır.
Ak, akıllı.
An. A.
Akıllı.
A.
A.
Gel bitti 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 bitti.
A.
Ay senin ya. A A A mı?
Anlamıyorum.
Çıkardı bitti. Akıllı diyorum, A diyorsun, A diyorsun. Kıllı nerede burada?
Anlamıyorum ki.
Çık Memduh anlatacağım ben, gel buraya.
Evet geliyorum.
Ya.
Tak bakayım.
Takıyorum.
Geldim hemen.
<clears throat> Şuradan müziğimizi de açalım.
Başlat. Bastır biraz şöyle.
Başla.
Sallamak.
Saklamak.
Sallamak.
Sallamak.
Evet.
Evet.
Karşılaştırmak.
Salıncak.
Karşılaştırmak.
Taş.
Karşılaştırmak.
Taşımak.
Karşı.
Geç.
Kaban.
Sabah.
Kaban.
Saban.
Kaban.
Sabah.
Kaban.
Kaban.
Evet. Üzüm.
Uyuz.
Üzüm.
Üzüm.
Üzüm tamam. <laughs> Doğru bildiğinde de anlamıyorum ki bir şey diyor. Atmak. Atmak.
Ac- acı.
Atmak.
Akıllı.
Atmak.
A, geç.
Şeker. Şeker.
<laughs>
Bitti bitti.
Ay bitti bitti çıkar.
Bitti.
Bitti.
Bitti. Tamam sıra sende.
Anlamıyorum ya.
Dur sen buradayken bana anlat bu arada hemen.
Ha.
Ver bakayım.
Şunu al, bunu ben alayım.
Al. Tamam.
Başla.
Müzik burada.
Bar fix.
Ne?
Bar.
Bal.
Bar. Bar fix.
Baş.
Bar fix.
Berfin.
<laughs> Bar.
Bas bas.
Uf, bunlar çok uzun ya. Datça.
Ne?
Dat.
Bir daha söyle.
Datça.
Aşağı. Pas.
Da.
İki oldu pas.
Kolay kelimeler sor. Çok da geçme süre.
Seri geç. Niye geliştiriyorsun?
Müdavim.
Ne?
Müdavim. Mü.
Mü.
Da.
Müdür.
Müda.
Mü, müdavin.
Heh, evet.
Tamam.
Evet.
Çemkirmek. Çem.
Kemşirmek. <laughs> Kemşirmek.
Çem. Çem.
Öyle bir şey vardı.
Çemkirmek. Çemkirmek.
Kemşirmek mi?
Çemkirmek.
Memnune hecele.
Cemcirmek, cimcirmek.
Çemkirmek.
Cemcir... Pas.
Sil, sile.
Memnune.
Sigara.
Sil, sile.
Sinsil, sinsile.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Ya dingil.
Ne?
Dingil.
Dingil.
Evet.
Bitti. Bildin. Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Çok uzun kelimeler var ya.
Kaç tane bildin?
Dört tane bildin.
Uy. E şey kim kime anlattı?
Evet, sıra ablamda. Ben ablam anlatacağım.
Son kal.
Memnuş bana kaldı son.
Aynen. Son tur.
Bana anlatacak.
Tamam son tur.
Sonra bitiyor.
Hadi.
Dursana ya.
Memnun sen çok zor kelimeler seçiyorsun ya.
Çünkü çok zorlar
Yazık.
Seçiyor değil, geçiyor.
var. Ama uzunlar hepsi.
Şunların içinden de söyleyebilirsin.
Olsun. Aynen, herhangi bir en baştaki değil.
Çok.
İstediğini sorabilirsin. Orada on tane kelime var bir kartın içinde. Tamam. Sen hazır mısın?
Tamam mı?
Başladım.
Kasnak.
Kayak.
Kasnak.
Kasnak.
Evet. Kefir. K.
Defter.
K.
D.
K.
F.
K. Kefir.
Defter.
Kefir.
Defile.
Ayran.
Ayak.
Ayran.
Aç.
Ayran.
Arak.
Ayran.
Ayaz.
Ayran.
Geç geç.
Kaşkol.
Kaşkol.
Evet.
Doğru.
Boynuz. Boy.
Bor.
Boy.
Bod.
Boynuz.
Bodrum.
Boy.
Bordo.
Nuz.
Boru.
Boynuz.
Boyun.
Boynuz.
Borfix. Geç.
<laughs> Son on beş saniye.
Kızgın.
on saniye kalmış.
Kız.
Hıyar.
Kızgın.
Sı.
Kızgın.
Hızlı.
Kızgın.
Hangi harf söylüyorsun ya?
Kız.
A.
Kız.
Bitti, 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 bitti.
H.
Bitti.
Bitti maalesef.
Ya vallahi sen kızgın.
Kızgın da. Kızgın.
Tamam, kay şöyle.
Evet.
Puan tablomuzu getirdim. Çıkarabilirsin onu.
Evet çıkaracağım artık, yeter ya.
Tamam, ver bakayım.
Bunları. <clears throat>
Tamam.
Video boyunca bağırdım Allah.
Sen var ya nasıl bağırdın bir bilsen.
<gasps>
Bakalım. Ben kaç tane bilmişim? bir, iki, üç, altı, dokuz, on iki, on dört tane.
Evet eyvah.
Memnuş'un beş, on tane.
Tüh, azmış.
iki, iki taneyle kaçırmış.
<laughs>
<laughs> üç, altı, yedi, sekiz.
Bu ne ya?
<laughs>
En gıt benmişim aranızda.
Evet. <laughs>
Ya Memnuş sen çok zor kelimeler. Silsile nedir sana silsileyi anlatmaya çalışıyor.
Ya. Ama tekte bildi.
Zor, zor Selime değil.
Selime nedir? <laughs>
Buna bakıyorum geçiyor böyle.
Hepsi uzun çünkü.
Olsun, uzun daha mantıklı.
Mantıklı.
Ama süre gidiyor.
Hayır.
Buna akıllı diyorum. A A deyip duruyor. A'lık bir kelime mi var? Devamını da getiriyorum buna.
Anlayamıyor. Bir daha söyle bak.
A.
A.
Bak sana A A dedim, tamam. A.
A A A.
Kıllı dedim.
Kıl, işte ben bu kıllıyı anlayamadım.
O da L anladı. L söyledi.
Tamam ya, neyse.
Bu durumda kazanan ben oldum.
Uf ya.
Bir ödülümüz de yok, cezamız da yoktu Allah'tan. <laughs>
Evet ya. Ama olsun, eğlenceli oldu.
Şurada, şurada kupalar vardı, ver birini bari. <laughs>
Hadi size hediyelerinizi takdim ediyorum.
Birini getir. Evet.
Onun içinde şey vardı.
Arkadaşlar, birinci kazananımıza birincilik kupası.
Birincilik ödülüm. Zaten zaten bir, bir, birincilik bir tek ben mi var şu an?
Tamam, ikinciye de
<laughs>
ikinciye de madalya verelim mi?
Git getir.
Madalya takalım. Durun bekleyin, geliyorum.
Git benim getir.
Ra ra ra.
İnsan altın, ha ikincilik o.
Bakın arkadaşlar, ikincimize de bunu takıyoruz.
Bana. Kendine de getirseydin ya.
Ben de diyordum.
Ya ben sonuncuyum
Altın
Bunun da
ya.
niye getir?
üçüncülüğünü getir kendine. Git.
Aynen, bunun üçüncülüğü de var orada.
Bronzunu getir git.
Hmm, üçüncü oldu.
<laughs> Gerçi birincilik bana da madalya getir ya. Bana da altın madalya getir. Birinciye zaten hem kupa verilir hem madalya.
Hem madalya.
Mantıklı.
Evet.
O bir şeyde de kendimizin olan şeyleri kendimize veriyoruz zaten. Neyse. Hadi ya, bir madalya getireceğim.
Ya oğlum siz madalya alıyorsunuz da ben bunları bilemiyorum.
Şunun şeyini getirseydin ya.
O benim. Ben bunu beğendim.
O bunun altınını
Bunun altını da vardı.
Hayır, kombinime bu uyuyordu.
getirsene. Ama a- hayır.
Bana bana.
Hayır, onu ben sen sus, şunu alacağım.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
<laughs> Bir de ısrar ediyor ya.
Getire getire.
Benim ilk madalyalarımdan birini getirmiş.
Gençler on iki. Aha ben bunu aldım. Kıyafetim uyuyor diye.
Tamam. Hem birincilik ödülüm, hem madalyam, hem kupam. Tabii ben birinci olduğum için.
Ya of, ben en büyüğüm, en sonuncu ben oldum ya.
Neyse arkadaşlar. Kazanan ben oldum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben oldum. Ben gönüllerin kazananıyım.
Bir, bir sonraki videoda kazanma şansınız var mı?
Ben birinci olacağım, kupayı ben alacağım. Bu benim. Sizi gidi kupekler sizi.
Tamam tamam tamam. Videomuzu bitirelim artık, tamam ya.
Pek.
Allah Allah.
Kupek.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir beğeni ve yorum atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Tık tık.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Hoşçakalın.